Mallık.
Bizim bence anlaşıyor olsak da.
Geçtiğimiz gün dolap uygulamasına birkaç kitap ve kalem koymuştum. Bir tanesi satıldı. Birlikte paket yapalım istedim. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bir PenFest olmuştu. Ben PenFest'e katılmadım ve o gün kalemlerimi, mürekkeplerimi çıkarttım. Masada böyle kendimce bir PenFest yaptım. Amacım ne kadar kalemimin olduğunu, hangilerini kullanıp hangilerini kullanmadığımı kendime bir hatırlatmaktı. Çok da güzel oldu bence. Sonrasında Selin'le buluştuk bir sonraki gün. Onunla yaptığımız kalem sohbeti de biraz daha aydınlanmama, biraz daha kararlarımın değişmesine vesile oldu aslında. Bu sebeple e, kalemlerimden bazılarını dediğim gibi e, dolap uygulamasına koydum. İşte Kaweco, Lamy, T W S B gibi kalemlerin aslında genellikle pek bir şey değişmiyor. Farklı renklerde ürünler çıkartıyorlar. Hepsi çok güzel. Hepsinin cazibesine bir anda kapılıyorsunuz. Ama elimde bin tane Kaweco'nun aynı ürününden olmasının pek bir anlamı yok. Artık birazcık bu doygunluğa ulaştığımı söyleyebilirim. Bunun yerine biraz daha böyle özel kalemlere, işte Kaweco'nun çıkardığı bir özel bir seri varsa ona yönelmek kararını aldım. Tabii bütçem el verdiğince. Sattığım kalem bu. Kaweco Sport Bordo rengi. M uçlu bir kalem. Ben genellikle M uçları pek sevmiyorum. İnce uçları, F'leri, E F'leri daha çok seviyorum. Çok kullanmadığımı fark ettim. Yani neredeyse hiç kullanmıyordum bu kalemi. Şu iki kalemi geçen sene birlikte almıştım. Böyle tam yılbaşı ruhu olur diye. İşte böyle. Şimdi bu kalemi paketleyeceğim. Bu arada alta dolap profilimi de bırakayım. Belki e, bakmak istersiniz. Hatta şöyle yapalım. Bunda sanki farklı şeyler vardı. Ben böyle siparişlerde yanına bir şey eklemeyi çok seviyorum. Notumuz. Böyle dolaptan bir sipariş verdiğimde böyle tatlı şeylerle süslenince ben çok mutlu oluyorum. O yüzden ben de olabildiğince böyle süslemeye çalışıyorum.
Böyle oldu. Bence tatlış oldu. Umarım alan kişi de beğenir. Saat daha on buçuk. Hatta şu anda sokakta oynayan çocukların sesini duyuyor olabilirsiniz. Ben bugün birazcık erken yatmak istedim. Uyumadan önce de kitap kulübümüzün kitabına başlayacağım. Biraz da çay içiyorum. Böyle bir gece. Telefonu da uzağa fırlatacağım ki e, bakmayayım, dikkatim dağılmasın. Bakalım ne kadar okuyabileceğim.
Onun dışına çıkmayan ama yine prensipleri olan ve o prensiplerle aslında bu metinlere de baktığımızda böyle bir şey var diyebilir miyiz? Ya da sen onu nasıl okuyorsun oradaki yerleştirmeyi? Ee, şöyle birkaç böyle çapraz ilişki
Olmadı mı?
Oldu da tabii çok basit ya. Evet, bebek başladı oynamaya.
<laughs> Instagram'da Ev Yeşili diye bir hesap var. Belki biliyorsunuzdur. Geçenlerde Japonya'ya gitti ve oradan Tamagotchi alarak dönmüş. Hatta hikayelerinde şey diyordu. Japonya'ya ayak basar basmaz aldığım ilk şey buydu diye. Benim de aklıma onu gördükten sonra geçen sene ablama hediye ettiğim bu Tamagotchi düştü. Ablam böyle bu şekilde süslemiş. Son zamanlarda hiç oynamıyordu. Ben de e, izin aldım ve birazcık oynayacağım. <laughs> Aslında kendime bir mürekkep rehberi yapıyordum. Sonra birden aklıma geldi. Ve az önce babam bir pil taktı. Şimdi bebek daha yumurtada. Bizde çok Tamagotchi denmiyordu bunlara. Ee, sanal bebek diye biz hep söylüyorduk. Eskiden ablamda kırmızı kalp şeklinde bir sanal bebek vardı ve hayatımda gördüğüm en güzel sanal bebekti. Sanırım böyle Merkür Retrosu da gelmişken bende bir e, nostalji oldu, bir geçmişe özlem oldu. Şimdi bebeğimiz burada yumurtadayken ben rehberime devam edeyim. Şimdi normalde bu benim iki bin yirmi beş ajandamdı. Sonra ben başka ajandaya geçince bu ajandayı kullanmadım. Ama bunun sayfaları çok güzel. Ve ben de düşündüm ki bu ajandayı mürekkep rehberi olarak kullanabilirim. Böyle kullandığım kısmı büyük iki tane ataç yardımıyla ayırdım. Belki buraya daha sonra keserim ama sanmıyorum da keseceğimi bir taraftan. Bayağı bir sayfa var elimde. Bir de böyle ayrı olduğu için bir sayfaya üç, bazen de dört mürekkep sığabiliyor. Benim için çok iyi oldu çünkü ben genellikle defterlerimin en arka sayfasında mürekkeplerimi deniyorum. Sonrasında da unutuyorum. Şimdi hangi mürekkebim nasıl yazıyor ve işte diyelim ki mavi tonlarında bir mürekkep istiyorum. Elimde neler var? Bunların hepsini çok rahat bir şekilde görebileceğim. Şöyle size de hızlıca göstereyim.
Buradaki mürekkepler bunlar. Elimde biraz daha mürekkep var ama kulak çubuğumuz bitti. Yarın devam edeceğim o yüzden. Böyle akşamım bu şekilde geçti işte.
Çok güzel geçen bir cumanın, çok güzel geçen bir akşamından merhabalar. Bütün gün Duygu'ylaydık. Bugün çizim date'i günümüzdü. Uzun zamandır böyle bir şey yapmak istiyorduk. Bugüne kısmet oldu ve çok eğlenceliydi. Duygu'yu geri dön. Geri dön artık. Ama asla geri dönmek istemiyor. Her buluştuğumuzda ona yalvarmaktan çok yoruldum. Ve bu sefer o farklı bir yol denemeye başladı. Benim bir sticker sayfası açmamı istiyor çizimlerimi geliştirdikten sonra. Ama ben bunlara kanmam. Her buluştuğumuzda, her konuştuğumuzda ona geri dön baskısı yapmaya devam edeceğim. Hiç merak etmeyin. Ben bugün böyle bir şey çizdim. Biraz kısayım. Ekranı daha rahat görün. Böyle bir şey çizdim. Biraz daha parlıyor. Neden böyle oldu anlamadım kısmama rağmen. Ee, ilk defa gölgelendirmeyle bir şeyler denedim. Ve çok mutlu oldum. Çünkü uzun zamandır böyle bir şey denemek istiyordum. Duygu'yla konuşuyorduk. Ee, hiç daha önce gölgelendirme yapmadım. Ve böyle pek de anladığım bir şey değil. Yani nedense böyle geometri, coğrafya ve gölgelendirme aynı yerde kafamda. Pek anlayamadığım ve yapamadıklarım kategorisinde. Ama bu değişebilir tabii ki. Bugün de ilk adımı atmış oldum ve bu beni çok mutlu etti. Eve gelip ailemle vakit geçirip biraz dinlendikten, kendi kendime kaldıktan sonra videoyu düzenlemeye başlamıştım. Ve fark ettim ki bu hafta beni çok mutlu eden bir şeyi sizinle paylaşmamışım. Hemen onu paylaşmak istiyorum. Benim şöyle bir kalemliğim vardı, hatırlayanlarınız vardır. Ve onu böyle süsledim güzel pinlerle. Bu fikri Selin'den aldım ve Selin'in kalemliği çok güzel duruyordu. Ve benim elimde de çok güzel pinler vardı. Ve böyle onu da süsleyebilirim. Şıkır şıkır süslü bir kız olabilir diye düşündüm. Bu pinler genel olarak benim çok sevdiklerim tarafından bana hediye edilen pinler ve ben de her zaman yanımda olan kalemliğime bu güzel pinleri böyle koymak istedim. Bir nevi sevdiklerimi de yanımda taşıyorum diyebiliriz. Romantik, romantik, romantik deyince aklıma bir şey geldi. Onu da göstermek istiyorum size. Ee, bir şey aldım. A S M R! <laughs> Ben bu büyük kutuları çok beğeniyorum. Hatta Elif Morkoç e, açmıştı geçen sene. Takip etmesi çok keyifliydi. Ama benim ona bir erişimim yok. Ben de internette gezerken bu kutuyu buldum. Bu kutunun içinde yirmi dört tane çay var. Şurasına yazmışlar ama ben bakmayacağım. Nasıl açılıyor biliyor musunuz? Çok tatlı bir şekilde açılıyor. Şuradan şöyle açıyorsunuz. Sonra böyle açıyorsunuz.
Ve böyle açıyorsunuz. Şurada da çayları alacağınız kısım var, şu alt kısmında. Ve bence yani çok tatlı. Henüz it's time gelmedi, farkındayım. Ee, ama ben ben böyle şey tematik şeyleri seviyorum işte. Ve görünce de almak istedim. Benim kutum biraz hasarlıymış. Ama önemli değil. Kendimi üzmeyeceğim. Takılmayacağım buna. Böyle mutluyum işte. Şimdi yılbaşına son yirmi dört gün kala birlikte bu çayları deneyeceğiz. Tatlı, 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 romantik.
Kahire'yi de yağmurlu gösteriyor Cansu.
Ama Carcassonne'un büyük kutusu var. Bizde var ya Carcassonne.
Evet.
Hiç oynamamıştım.
Ya of! Ama ben çok uzağa atıyorum ya.
Biraz böyle aynen savruyorsun gibi. Öyle yapmazsan sana daha yakın olur.
Tavladan hani böyle atıp
Aynen. Atıyorum.
at. Ya şunu atacaktım.
Tamam, <laughs> kabul, zaten yanlış.
Nasıl yanlış? Ya of ya. Ya yeşilim yok Allah'ın cezası. Ben bunu zaten başka bir şey yapamıyorum.
Evet.
Şunu veriyorum. Şunu satın al.
Tamam, niye ortalığı birbirine kattın ki şimdi?
Bu arada koyuyoruz canım ya.
Unuttum, evet. Evet Tuğba, unuttum.
Evet, unuttun Tuğba. Ya yuh ya. Her şey var.
Abartma, abartma. Ama açıyoruz falan, abart.
Ama daha <laughs> koymadım yere. Zaten.
Tam oyna, ağlama.
Hepsini at, böyle bir beş dakika sonra bunu değiştireceğiz yine aynı içme suyuyla.
Tamam.
İşte bu kadardı. Şimdi bunun bir baykuş olduğuna kim inanır? Ya yeni bir oyun eşliğinde bir Türk kahvesi keyfi.
Storm ya. Abi Storm oynayacağım ben. Bu inşallah agresif bir şeydir.
Ben olsam örümcek adam oynardım. Bakın bir de bu, bu fincan çok tatlı. Bunu göstermek istedim size.
Omega kasırgası.